Cavit 19 artık canıma şangırt edivermişti. Çalıştığım evin sahibelerinin olmadığı günde komşuları baştan çıkarıvermeliydim. Mutfağa gidip en seksi yemeklerimi yapıverdim. Aman yarabbim, dibi tutmuş ya kız. Baştan çıkarıcı rujumu sürmeyi de unutmamalıydım. Kendimle oynaşıyordum adeta. Tek amacım komşuları elde etmek idi. Zing zong komşunun oğlu hemen öne atlayıverince "Çak kız kaynanam kılıklı" deyiverdim. Ufak tefek cinayetlerin Merve Aksa benim. Tamam, bir cheesecake'im yok ama bu kadar bulduğunuzda şükredin postunu ettim. Adeta baştan çıkın diyordum. Çıkın çıkın. Kız niye gülüyorsun zilli? Bu iş böyle olmayacak. Asortik masama hazırlayıverdim. Evin sahibeleri görmesin. Ağzıma sıçar valla. Komşuları aradım. Aman gastritim var, ölüyorum demeden. Kız bunlar hemen inadıverdi ya. Bir baktım ki koşuşturuyorlar. Hemen karşılarına en seksi duruşumla çıkıverdim. Cavit 19 bedenimize giriye. Hemen üzerlerine atlayıp içeri atıverdim. Geçin kız içeri, dedikodu yapacağız. Entrikasız kalmıştım.